11. Şua olan Meyve Risalesinin 10. meselesi Emir Dağı Çiçeği Kur'an'da olan tekrarata gelen itirazlara karşı gayet kuvvetli bir cevaptır. Aziz Sıddık kardeşlerim, Gerçi bu mesele, perişan vaziyetimden müşevveş ve letafetsiz olmuş, fakat o müşevveş ibare altında çok kıymetli bir nevi icazı kat'i bildim. Maat esuf ifadeye muktedir olamadım. Her ne kadar ibaresi sönük olsa da, Kur'an'a ait olmak cihetiyle hem ibadeti tefekkürüye, hem kutsi yüksek, parlak bir cevherin sadefidir. Yırtık libasına değil, elindeki elmasa bakılsın. Hem bunu gayet hasta ve perişan ve gıdasız, bir iki gün Ramazan'da, mecburiyetle gayet mücmel ve kısa, ve bir cümlede pek çok hakikatleri ve müteaddit hüccetleri derc ederek yazdım. Kusura bakılmasın. Haşiye Denizli hapsinin meyvesine 10. mesele olarak Emir Dağı'nın ve bu Ramazan-ı Şerif'in nurlu bir küçük çiçeğidir. Tekrarat-ı Kur'aniyenin bir hikmetini beyanla ehli dalaletin ufunetli ve zehirli evhamlarını izale eder. Aziz Sıddık kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı okurken, Risale-i Nur'a işaretleri, birinci şuada beyan olunan 33 ayetten hangisi gelse bakıyordum ki, o ayetin sayfesi ve yaprağı ve kıssası dahi Risale-i Nur'a ve şakirtlerine kıssadan hisse almak noktasında bir derece bakıyor. Hususan Sure-i Nur'dan ayet -ün Nur, on parmakla Risale-i Nur'a baktığı gibi, arkasındaki ayet-i zulümat dahi muarızlarına tam bakıyor ve ziyade hisse veriyor. Adeta o makam cüziyetten çıkıp külliyet kesbeder ve bu asırda o külliyetin tam bir ferdi Risale-i Nur ve şakirtleridir diye hissettim. Evet Kur'an'ın hitabı evvela mütekellim-i ezeli'nin rububiyeti âmmesinin geniş makamından hem nev'i beşer belki kainat namına muhatap olan zatın geniş makamından hem umum nevi beni Adem'in bütün asırlarda irşatlarının gayet vüsatli makamından, hem dünya ve ahiretin ve arz ve semavatın ve ezel ve ebedin ve halik kainatın rububiyetine ve bütün mahlukatın tedbirine dair kavanini ilahiyenin gayet yüksek ve ihatalı beyanatının geniş makamından aldığı vüsat ve ulviyet ve ihata cihetiyle o hitap, öyle bir yüksek icaz ve şumul gösterir ki, dersi Kur'an'ın muhataplarından en kesretli taifi olan tabakayı avamın basit fehimlerini okşayan zahiri ve basit mertebesi dahi en ulvi tabakayı da tam hissedar eder. Güya kıssadan yalnız bir hisse ve bir hikayeyi i tarihiyeden bir ibret değil, belki bir külli düsturun efradı olarak her asra ve her tabakaya hitap ederek taze nazil oluyor ve bilhassa çok tekrarla ez zalimin ez deyip tehditleri ve zulümlerinin cezası olan musibeti semaviye ve arziyeyi şiddetle beyanı bu asrın emsalsiz zulümlerine kavmi ad ve semud ve firavunun başlarına gelen azaplarla baktırıyor ve mazlum ehli imana İbrahim aleyhisselam ve Musa aleyhisselam gibi enbiyanın necatları ile teselli veriyor. Evet, nazarı gaflet ve dalalette, vahşetli ve dehşetli bir ademistan ve eliyim ve mahvolmuş bir mezaristan olan bütün geçmiş zaman ve ölmüş karınlar ve asırlar, canlı birer saife ibret ve baştan başa ruhlu, hayattar bir acib alem ve mevcut ve bizimle münasebettar bir memleketi Rabbaniye suretinde sinema perdeleri gibi kah bizi o zamanlara, kah o zamanları yanımıza getirerek, her asra ve her tabakaya gösterip yüksek bir icaz ile ders veren Kur'an-ı Mucizül Beyan, aynı icazla nazarı dalalette camit, perişan, ölü, hadsiz bir vahşetgah olan ve firak ve zevalde yuvarlanan bu kainatı bir kitab-ı samedani, bir şehri rahmani, bir meşheri sun-i rabbani olarak o camidatı canlandırarak birer vazifedar suretinde birbiriyle konuşturup ve birbirinin imdadına koşturup nev-i beşere ve cin ve meleğe hakiki ve nurlu ve zevkli hikmet dersleri veren bu Kur'an-ı Azimüşşan elbette her harfinde on ve yüz ve bazen bin ve binler sevap bulunması ve bütün cin ve ins toplansa onun mislini getirememesi ve bütün beni Adem'le ve kainatla tam yerinde konuşması ve her zaman milyonlar hafızların kalplerinde zevkle yazılması ve çok tekrarla ve kesretli tekraratıyla usandırmaması ve çok iltibas yerleri ve cümleleriyle beraber çocukların nazik ve basit kafalarında mükemmel yerleşmesi ve hastaların ve az sözden müteessir olan ve sekeratta olanların kulağında maizemzem misüllü hoş gelmesi gibi kutsi imtiyazları kazanır ve iki cihanın saadetlerini kendi şakirtlerine kazandırır. Ve tercümanının ümmiyet mertebesini tam riayet etmek sırrıyla hiçbir tekellüf ve hiçbir tasannu ve hiçbir gösterişe meydan vermeden selaseti fıtriyesini ve doğrudan doğruya semadan gelmesini ve en kesretli olan tabakayı avamın basit fehimlerini tenezzülat-ı kelamiye ile okşamak hikmetiyle en ziyade sema ve arz gibi en zahir ve bedihi sayfeleri açıp, o adiyat altındaki harikulade mucizatı kudretini ve manidar sutur hikmetini ders vermekle, lütfu irşatta güzel bir icaz gösterir. Tekrarı iktiza eden dua ve davet, zikir ve tevhid kitabı dahi olduğunu bildirmek sırrıyla, güzel, tatlı tekraratıyla bir tek cümlede ve bir tek kıssada ayrı ayrı çok manaları, ayrı ayrı muhatap tabakalarına tefhim etmekte ve cüz'i ve adi bir hadisede en cüz'i ve ehemmiyetsiz şeyler dahi nazarı merhametinde ve daire-i tedbir ve iradesinde bulunmasını bildirmek sırrıyla, tesis-i İslamiyet'te ve tedvin-i şeriatta sahabelerin cüz'i hadiselerini dahi nazarı ehemmiyete almasında, hem külli düsturların bulunması, hem umumi olan İslamiyet'in ve şeriatın tesisinde o cüz'i hadiseler, çekirdekler hükmünde çok ehemmiyetli meyveleri verdikleri cihetinde de bir nevi icazını gösterir. Evet, ihtiyacın tekerrürüyle, tekrarın lüzumu haysiyetiyle, 20 sene zarfında pek çok mükerrer suallere cevap olarak ayrı ayrı çok tabakalara ders veren, ve koca kainatı parça parça edip kıyamette şeklini değiştirerek dünyayı kaldırıp onun yerine azametli ahireti kuracak ve zerrattan yıldızlara kadar bütün cüz'iyat ve külliyatı tek bir zatın elinde ve tasarrufunda bulunduğunu ispat edecek ve kainatı ve arz ve semavatı ve anaasırı kızdıran ve hiddete getiren nev-i beşerin zulümlerine kainatın netice-i hilkati hesabına gazab ilahi ve hiddeti i rabbaniyeyi gösterecek hadsiz harika ve nihayetsiz dehşetli ve geniş bir inkılabın tesisinde binler netice kuvvetinde bazı cümleleri ve hadsiz delillerin neticesi olan bir kısım ayetleri tekrar etmek değil bir kusur, belki gayet kuvvetli bir icaz ve gayet yüksek bir belagat, ve muktezai hale gayet mutabık bir cezalettir ve fesahattir. Mesela bir tekayet iken 114 defa tekerrür eden Bismillahirrahmanirrahim cümlesi, Risale-i Nur'un 14. lemasında beyan edildiği gibi, arşı ferşle bağlayan ve kainatı ışıklandıran ve her dakika herkes ona muhtaç olan öyle bir hakikattır ki, milyonlar defa tekrar edilse yine ihtiyaç var değil yalnız ekmek gibi her gün, belki hava ve ziya gibi her dakika ona ihtiyaç ve iştiyak vardır. Hem mesela Sure-i Tâsîn Mîm'de sekiz defa tekrar edilen şu, İnne Rabbeke lehuvel azîzurrahîm ayeti, o surede hikaye edilen peygamberlerin necatlarını ve kavimlerinin azaplarını kainatın netice-i hilkati hesabına ve rububiyet-i âmenin namına o binler hakikat kuvvetinde olan ayeti tekrar ederek i̇zzet i rabbaniye o zalim kavimlerin azabını ve rahimiyet-i ilahiye dahi enbiyanın necatlarını iktiza ettiğini ders vermek için binler defa tekrar olsa yine ihtiyaç ve iştiyak var ve icazlı ve icazlı bir ulvi belagat'tır. Hem mesela sure-i Rahman'da tekrar edilen febi ayâli رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانَ ayetiyle Sureyi i Mürselat'ta "Veylün yevme idin lil mukezzibin" ayeti cin ve nev'-i beşerin kainatı kızdıran ve arz ve semavatı hiddete getiren ve hilkat-ı alemin neticelerini bozan ve haşmeti saltanatı ilahiyeye karşı inkar ve istihfafla mukabele eden küfür ve küfranlarını ve zulümlerini ve bütün mahlukatın hukuklarına tecavüzlerini asırlara ve arz ve semavata tehditkarane haykıran bu iki ayet, böyle binler hakikatlarla alakadar ve binler mesele kuvvetinde olan bir dersi umumi de binler defa tekrar edilse yine lüzum var ve celalli bir icaz ve cemalli bir icazı belagattır. Hem mesela Kur'an'ın hakiki ve tam bir nevi münacatı ve Kur'an'dan çıkan bir çeşit hülasası olan Cevşenül Kebir namındaki münacatı peygamberi de yüz defa Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman hallisna ve ecirna ve neccina minen nar cümlesinin tekrarında tevhid gibi kainatça en büyük hakikat ve tesbih ve takdis gibi mahlukatın rububiyete karşı üç muazzam vazifesinden en ehemmiyetli vazifesi ve şekaveti ebediyeden kurtulmak gibi nevi insanın en dehşetli meselesi ve ubudiyet ve aczi beşerinin en lüzumlu neticesi bulunması cihetiyle binler defa tekrar edilse yine azdır. İşte tekrara-ı Kur'aniye bu gibi metin esaslara bakıyor. Hatta bazan bir sayfede iktizai makam ve ihtiyacı ifham ve belagatı beyan cihetiyle 20 defa sarihan ve zımnen tevhid hakikatını ifade eder değil usanç, belki kuvvet ve şevk ve halavet verir. Risale-i Nur'da tekrarat-ı Kur'aniye ne kadar yerinde ve münasip ve belagatça makbul olduğu hüccetleriyle beyan edilmiş. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın Mekkiye sureleriyle Medeniye sureleri belagat noktasında ve icaz cihetinde ve tafsil ve icmal vecinde birbirinden ayrı olmasının sırrı hikmeti şudur ki, Mekke'de birinci safta muhatap ve muarızları, Kureyş müşrikleri ve ümmileri olduğundan belagatça kuvvetli bir üslubu âli ve icazlı, mukni, kanaat verici bir icmal ve tespit için tekrar lazım geldiğinden, ekseriyetçe Mekki sureleri, erkan-ı imaniyeyi ve tevhidin mertebelerini gayet kuvvetli ve yüksek ve icazlı bir icaz ile ifade ve tekrar ederek, mebde ve meadi, Allah'ı ve ahireti değil yalnız bir sayfede, bir ayette, bir cümlede, bir kelimede, belki bazen bir harfte ve takdim tehir, tarif tenkir ve hazf zikir gibi heyetlerde öyle kuvvetli ispat eder ki, ilmi belagatın dahi imamları hayretle karşılamışlar. Risale-i Nur ve bilhassa Kur'an'ın 40 veci icazını icmalen ispat eden 25. söz, zeyilleriyle beraber, ve nazımdaki veci icazı harika bir tarzda beyan ve ispat eden Arabi Risale-i Nur'dan işaretül İ'caz tefsiri bil fiil göstermişler ki Mekki sure ve ayetlerde en ali bir üslubu belagat ve en yüksek bir icazı icazî vardır. Ama Medine sure ve ayetlerinin birinci safta muhatap ve muarızları ise Allah'ı tasdik eden Yahudi ve Nasara gibi ehli kitab olduğundan muktezai belagat ve irşat ve mutabık makam ve halin lüzumundan sade ve vazı ve tafsilli bir üslupla ehli kitaba karşı dinin yüksek usulünü ve imanın rükünlerini değil belki medarı ihtilaf olan şeriatın ve ahkamın ve teferruatın ve külli kanunların menşeleri ve sebepleri olan cüziyatın beyanı lazım geldiğinden o sure ve ayetlerde ekseriyetçe tafsil ve izah ve sade üslupla beyanat içinde Kur'an'a mahsus, emsalsiz bir tarzı beyanla birden o cüz'i teferruat hadisesi içinde yüksek, kuvvetli bir fezleke, bir hatime, bir hüccet ve o cüz'i hadise-i şer'iyeyi küllileştiren ve imtisalini imanı billahla temin eden bir cümle-i tevhidiye ve esmaiye ve uhreviyeyi zikreder o makamı nurlandırır, ulvileştirir, küllileştirir. Risale-i Nur, ayetlerin ahirlerinde ekseriyetle gelen اِنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَد۪يرٍ اِنَّ اللّٰهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَل۪يمٍ وَهُوَ الْعَز۪يزُ الرَّح۪يمِ وَهُوَ الْعَز۪يزُ hakim gibi tevhidi veya ahireti ifade eden fezlekeler ve hatimelerde ne kadar yüksek bir belagat ve meziyetler ve cezaletler ve nükteler bulunduğunu 25. sözün ikinci şûlesinin, ikinci nurunda o fezleke ve hatimelerin pek çok nüktelerinden ve meziyetlerinden on tanesini beyan ederek o hülasalarda bir mucize-i kübra bulunduğunu muannitlere de ispat etmiş. Evet Kur'an o teferruat-ı ve kavanini içtimaiyenin beyanı içinde birden muhatabın nazarını en yüksek ve külli noktalara kaldırıp sade üslubu bir ulvi üsluba ve şeriat dersinden tevhid dersine çevirerek Kur'an'ı hem bir kitabı şeriat ve ahkam ve hikmet, hem bir kitabı akide ve iman ve zikir ve fikir ve dua ve davet olduğunu gösterip her makamda çok makası da irşadiye ve Kur'aniyeyi ders vermesiyle Mekkiye ayetlerin tarzı belagatlarından ayrı ve parlak mucizane bir cezalet izhar eder. Bazen iki kelimede mesela Rabbul Alemin ve Rabbuke de Rabbuke tabiriyle ehadiyeti ve Rabbul Alemin ile vahidiyeti bildirir. Ehadiyet içinde vahidiyeti ifade eder. Hatta bir cümlede bir zerreyi bir gözbebeğinde gördüğü ve yerleştirdiği gibi güneşi dahi aynı ayetle aynı çekiçle göğün gözbebeğinde yerleştirir ve göğe bir göz yapar. Mesela خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ ayetinden sonra يُولِجُ الْلَيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي الْلَيْلِ ayetinin akabinde وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ sudur der. Zemin ve göklerin haşmeti hilkatinde kalbin dahi hatıratını bilir, idare eder der. Tarzında bir beyanat cihetiyle o sade ve ümmiyet mertebesini ve avamın fehmini nazara alan o basit ve cüz'i muhabere o tarz ile ulvi ve cazibedar ve umumi ve irşatkar bir mükalemeye döner.